Benim biraz önce söylemek istediğim şey de oydu zaten. Sağ olsun herkese teşekkür ettim, taraftarımıza teşekkür ettim. Şu an oyuncuların bu morale ihtiyacı var. Çünkü kötü bir periyot geçiriyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz. Oyuncularımızın yaptığı fedakarlıklar, onları çok fazla ben dile getirmiyorum. Dile getirmek de istemiyorum. Çünkü bazı şeyler içimizde kalması, bünyemizde kalması gerekiyor. Ama bu çok güzel hareketler. Bu tip şeylere oyuncuların ihtiyacı var. Hele bu tip durumlarda, bu tip zamanlarda oyuncuların içerideki zaten mağlup olmuşlar, moralleri berabere kalmışlar, moralleri bozuk, mağlup olmuş gibi diyebilirim. Çünkü çok galip gelmek istiyorlardı. Burada oyun taraftarımız, ben bittikten sonra içeri giriyorum. Çok fazla görmedim ama sen söylediğin için yorum yapıyorum. Yani bu tip hareketlerin çok sık olması ve oyunculara her zaman destek olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ilerleyen dönemde transferimiz de kapalı. Bu oyuncular bizim oyuncularımız. Bunlara sonuna kadar sahip çıkmamız gerekiyor. İyi oynayacakları zaman da olacak. Bugün mücadeleyi yaptılar, sonuç alamadılar ama ilerleyen dönemlerde bize inanılmaz şekilde katkı sağlayacaklar ve bunlarla devam edeceğiz. Bunların morallerini yüksek tutmak zorundayız. Tabii ki onlar da biz de çok çalışıyoruz, emek sarf ediyoruz. Zorluklarla geldiğimiz bu ligde düşmek istemiyoruz, kalmak istiyoruz, kalıcı olmak istiyoruz. Geçen sene yaptık, bu sene de yapacağız. Bu tip şeyler taraftar üzerine göre düşen her şeyi yapıyor, morali de veriyor. Sağ olsunlar bugün çok iyi de destek verdiler bize. Ama şehir genelinde daha fazla kenetlenmemiz, sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum takımımıza. Çünkü buna ihtiyacımız var. Teşekkür ederim, sağ ol. İyi çalışmalar.